Arkadaşlar Çınar'da Hayat Var'a hoş geldiniz. Bugün Erzincan'da Konarlı e, Şelalesi'ndeyiz.
Evet, hemen sonra kanalla çekin.
Şu anda kaynak suyuna doğru gidiyor. Su dolduracağım ben. Kaynak suyundan başlıyoruz. Biraz uzun birkaç gündür videoya ara vermiştim. Yani videoyu bıraktığımı sanmayın. Buralar buralar yarın e, burada otuz altı neydi otuz altı derece olacak. Bugün otuz üç derece.
Sıcaklık değil mi?
He. O yüzden yani ta en zirveye çıkacağız şu anda. Zirve derken yani kaynak suyuna. Şu dağın tam yukarısında böyle havuza benzeyen kaynak suyu var. Başlıyoruz. Gelen, gelen.
Hadi çıkalım bakalım.
Çiğdem der ki ben ağlayayım.
Ne güzel çiçek. Kokmayan çiçek ama çok güzel. Bunu koparttım. Şöyle şöyle koparttım.
Hadi devam edelim. Bu taraftan.
Anne, anne, anne. Şey ben şey koparttım ama geri diktim.
Tamam.
Acaba büyüyor mu onu bilmiyorum. İnekler var. Bu inekler de her göster. Evet, bir de kendini göster. Kendi. Yok, kamerayla. Şimdi ben ayağı bir şey olacak. Ama aslında böyle kısa yürüyor işte. Buraları doldurup tabii görünüyor ben sızlamakta.
Evet.
Şu anda ben çömlek yaptım, kuruyor.
Yavaş, dikkatli çık.
Görüyor musun?
Hı hı.
Gel bakalım dağcı çocuk. Hop.
Yavaş yavaş uçmaya başladı.
Gelin.
Burada da inekler.
İnekleri de.
Aa, köprü varmış ki. Köprü varmış. Ama taştan sağlam.
Oy.
Oralarda illa.
Olabilir.
Ay.